Kapadokya Uçhisar'da Güvercinlik Vadisi'ndeyim. Buralar yerli yabancı turistlerin haricinde güvercinlerin de uğrak noktası. Baksanıza keyifle yiyorlar, içiyorlar, keyiflerine bakıyorlar. Yiyin canlarım, gel, gel annem, gel, gel. Al size de. Hadi ye.
And then go to Kars, go to Antalya, and then come here. Yeah.
Okay.
Ne diyor?
Ee, diyor Pamukkale'ye gittik, Antalya'ya gittik, birkaç şehre gezdik, buraya geldik.
Ha.
Buradan da İstanbul'a gideceğiz.
Ay vallahi. Ay vallahi bizden çok gezmiş adam <laughs> Türkiye'yi, bravo. Tebrik ediyoruz. Kaç yaşında, ne iş yapıyor?
Ee, how old are you and what job do you do?
Uh, twenty-eight, and I do I T.
And I T.
Yeah.
Ha. Ee, bilgisayar mühendis gibi bir şey, işi.
yirmi sekiz yaşında galiba.
Evet, yirmi sekiz yaşında.
Ah canım benim. Ne yapıyor oralarda peki? Hong Kong güzel mi? Biraz Hong Kong anlatsın bize. Bir de bir şarkı söylesin gidelim.
And tell us about your country, Hong Kong. And is it beautiful or
Mm, Hong Kong is different, but you, you can see here the building is very short.
what you want to tell about your country?
In Hong Kong, many buildings are very high, very tall, but it's very crowded and more chill here,
Hmm.
Ne diyor?
more nature, more trees, and the skies are more blue here. Yeah.
Hmm.
Anladık, ülkesini övüyor.
Doğal, doğal çok var evet. Daha yüksek binalar falan çok yoğun yani kalabalık falan çok orada diyor.
Hı hı. Türkiye mi güzelmiş, Hong Kong mu?
Yeah.
Uh, which one is beautiful? Turkey or Hong Kong?
Yeah, because I live Hong Kong for many, uh, for a very long time, so I think
Tabii ki Hong Kong diyecek, ne diyecek?
Yeah.
more Hong Kong is more modern, but Turkey you can enjoy the nature.
Hmm.
Yeah.
Arkadaşlarını da çağırsın Hong Kong'ca.
Ha- Hong Kong diyor daha yani modern, daha modern bir ülke ama ama burada diyor güzel.
Sen bir İstanbul'a git de görürüm modernliği. Sen bir İstanbul'u gör anam sen.
<laughs>
Ha, oraları gör.
Ama burada güzel diyor. Yani burada seviyor.
Tabii ki güzel herhalde. Arkadaşlarını bir Çince çağırabilir mi?
Uh, can you call your friends in Chinese language?
Chinese language.
Yeah.
過嚟過嚟過嚟。
Gole gole! Come come.
Onlarda selam böyle böyle bir şeyleri var değil mi onların, bir sorsana.
Yeah, you have some like it's your culture. You do like this in your country.
Yes.
Ne?
Uh, yeah, yeah.
So when you say hi, ni hao, like this, you do.
Oh, it's
Uh, oh no no.
<laughs>
Chinese.
Ha.
I know. I just know
Şu gözlüğü bir
Actually, we can.
number like
çıkar anam, şu çekik gözleri bir görelim. Ha, bir göster. Sen de bir göster canım. Oo, oh. Benimki de pek fena sayılmaz canım. Ben de onlardan az kalır yanım yok. Sen de bir ah bak ne güzel. Çekik çekik arkadaşlarımız maşallah. Aynen. Sen nerelisin tatlım?
ben Afganistan'dayım.
Hadi ya. Bu kadar İngilizceyi nereden öğrendin?
Evet.
Burada mı?
Yani yok, memleketimden öğrendim.
Öğrendin. Ha. Arkadaşları ne iş yapıyormuş?
Uh, what job do you do in your country?
Uh, we are both I T guy. I T guy.
I T. Bunlar da bilgisayar
Hepsi bilgisayarcı.
Yeah.
mühendisi. Evet.
Yani oralarda zaten teknoloji yüksek, böyle akıllı adamlar sayesinde oluyor demek ki. Ha? Ne gülüyorsun ya hemşerim? Ha? Ne gülüyorsun? <laughs> Niye gülüyorsun peki?
<laughs> Then why you're laughing? Why you, you didn't understand?
Oh,
Uh, to be, to be, we
Hoşuna gitti yani.
You just like the way she speaks, right?
want to be.
yeah.
Yes.
Yeah, and the, how cute she speaks and
Ne diyor?
Yes, yes.
Yeah.
uh, diyor çok tatlı konuştunuz diyor, ondan güldü yani.
Ne diyor? Hay canım benim.
Güzel konuşuyorsunuz.
Sağ ol. Türkleri seviyorlar mı soralım.
Mm.
You like Turkish people.
Yeah. Very kind, friendly.
Yeah, that's very friendly.
Yeah.
Yeah.
Hmm, arkadaşlar.
Çok samimi diyor, çok e, naziksiniz diyor Türkler.
Teşekkür ederiz. Şarkıyı rica edebilir miyiz?
Yeah.
Çince.
Okay.
Insect, there is insect on your shirt.
今天我寒夜裏看雪飄過，懷着冷眼片的心窩飄遠方。風雨裏追趕，夢裏分不清影蹤。天空海闊，你與我可會變？
天空海闊，你與我可會變？
誰沒在變？多少次？迎着冷眼與嘲笑，從沒有過放棄心中的理想。
冷冷雨嘲笑，從沒有放下心中的理想。
一剎那，彷彿若有所失的感覺，不知不覺已變淡。
一剎那，彷彿沒有所失的感覺，不知不覺已變淡，心裏愛我。
心裏愛，誰明白我？
Bravo! Bravo, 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 bravo. Harikaydınız gerçekten. Orada çok mu meşhurmuş bu şarkı?
Is it the famous song in your country?
Yeah, it's famous.
Yeah.
Uh,
Every people know.
Yeah.
Hmm.
yeah, every people know.
Bir de hepsinin saçında böyle bir renkler var. Bu renkler onların kendi rengi değil, değil mi? Moda mı orada acaba?
That's colored, right? And
Yeah,
Yeah, that's a color.
it's
Moda mı orada? Bak
yeah,
yeah, it's
orada.
it's kind.
fashion in your country. The Because you three have some color in your hair.
Yeah, we dye a little brown color in in a
Kahverengi meşhur galiba.
Evet, biraz kahverengi olma diyor, moda gibi olmuş.
Ha. Hayat sevince güzel, sevince tatlı güzel. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Onlar bize söylüyor.
Selam olsun.
Canlarım, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler, ne tatlılar ya vallahi. <laughs> Kapadokya'da Uzuneli Konağı'ndayız. Şimdilerde ise yemek sanatları merkezi olarak kullanılan bu güzel konakta hanımlar toplanmışlar. Yine döktürmüşler tüm marifetlerini. İç Anadolu bölgesinin has hanımları, Kapadokya hanımları. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk annem. Adın ne?
Taybe Sarı.
Taybe, ne güzel ismin var kız.
Vallahi hiç iyi değil ama ben beğenmiyorum, bilmiyorum.
Niye beğenmiyorsun?
Herkes kendi ismini beğenmez.
Ben çok beğeniyorum Bahar.
Teşekkür ederim.
Ben de seninkini de beğendim gerçekten. Harika bir ismi var. Taybe. Ay çok güzel. Taybe anne nerelisin?
Buralıyım, doğma büyüme.
Hı hı.
Kaymaklılı.
Siz peki isminiz?
Zahide.
Zahide.
Öncelikle hoş geldiniz.
Zahide kurbanın oy dalacak halım. Yeni bir laf duydum, kırıldı benim. Yine bir laf duydum, kırıldı benim. Gelenden geçenden oy haber sorarım. Zahide bu hafta oluyor Zahide bu hafta
gelin.
oluyor gelin.
Bravo! Zahidem.
Ağzına yüreğine sağlık. <laughs>
Zahidem ismini duydum hemen aklıma Zahide. Ee, Neşet Ertaş'ın ne güzel türküsüdür değil mi?
Ne geldi anladım.
Buradan rahmetle analım kıymetli Neşet Ertaş'ı.
Evet. Analım aynen.
Zahidem nerelisin Zahidem?
Valla ben buralı değilim, nerelisi değilim.
Nerelisin? Nerelisin?
<laughs> Biz Acıgöl oluyor, biliyor musun? Buranın şeysi oluyor, Nevşehir'in. Bir ilinden oluyor.
Neresi oluyor? İlçesinden.
He, ilçesinden.
E tamam buralı değilim ne demek ya kız?
<laughs>
Sen de Karşıyakalı İzmirli'ye mi döndün? Ha?
Öyle oldu.
otuz beş otuz beş buçuklu yapıyorlar ya.
Ama doğma büyüme burayım.
Ee niye buralı değilim diyor.
<laughs> Niye öyle diyor?
Bak bütün Nevşehirler küser sana vallahi. Buralıyım de.
Küsmez.
Aynen. Ya buranın ilçesi Acıgöllüyüm de.
Ha.
Kocan nereli?
O da aynı.
O da mı aynı? Ne, ne arıyorsunuz burada anam?
Ne bileyim adam.
Köyünüzde yer yok muydu?
Önce de yerleşmişler buraya ailelerimiz.
E sen hiç gitmediğin yere mi diyorsun memleket?
He, aynen.
Peki doğduğun yer mi doyduğun yer mi anam?
Do doyduğum yer.
Ya.
Doğduğum değil. <laughs>
O zaman sen Nevşehirlisin bebeğim. Yani zaten buralısın da hani ayırt etme Kapadokya, Acıgöl
Aynen.
Aynen öyle.
falan değil mi?
Aynen.
Evet.
Aynen. Bana ne yemekler hazırladınız?
Bugün ben size kuru fasulye, bulgur pilavı, yuvarlama köftemiz, asidemiz, kuru kaymak, sarma, e, yöresel ekmeklerimiz bizim,
Olmazsa olmaz. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Oh. Hı hı. Çörek ekmeği.
çörek, çömlek peyniri.
Çömlek peyniri mi?
Evet.
O ne demek kız?
Çömlek peyniri. peyniri.
Ay ilk defa duydum.
Bak, tadına bakabilirsiniz.
Aa, çömlek peyniri.
Evet.
Bu da buranın yöresel peyniri öyle mi?
Aynen öyle.
Ha.
Çömleğe basıyoruz.
Ha.
Amballara gömüyoruz.
Bunu al abla sen.
Alayım ablam.
Sonra
Bir ay yahut da iki ay falan dönüyor. Böyle rengini, e, evet.
nerede dönüyor? Bekliyor mu? Ha, e.
Ondan sonra açıyoruz.
Toprağın altında mı bekletiyorsun?
Toprağın altında böyle ters döndürüyoruz.
Ha bu Van'ın otlu peyniri gibi.
Ha, aynen öyle.
Ha. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Tuzsuz. Nasıl lezzet.
Senin kadar güzel olmasa da
Hmm, çok güzel. Eline sağlık.
afiyet olsun.
Kim yaptı bunu canım?
Arkadaşlarımız
Ya ellerinize sağlık. Çok güzel. Aman. Nereden bulacağız bunu?
burada.
Yani İstanbul'daki nasıl alacağız?
Ha, İstanbul'da zor bulursunuz.
Ya.
Evet.
Ben giderken göt alayım e, çarşıda.
Tabii bul buluruz sana.
Aynen. Buluruz değil mi çarşıda? Ha.
Evet, evet.
Satılıyor yani. Sadece ev hanımları yapmıyor.
Satılıyor. Aynen öyle.
Tamam, süper, harika. Ben kuru fasulyenin de tadına bakayım öyleyse.
Evet, kuru fasulyenin tadına bakıyoruz. Kuru fasulyenin faydalarını anlat annem bize.
Bağırsakları çalıştırır. İnsanın gücüne güç katar. Fasulyemiz on dakikada çok lezzetini böyle kendine birbirine özleştirerek pişer. Tandırda pişirdik. Çok güzel olmuş değil mi? Tandır fasulyesi. Senin için tandır yaktım.
Hmm.
Ay deme.
Seni yerim ya. Ellerine sağlık.
Bahar Hanım gelecek dediler. Tandıra ise girdim. Böyle güzel güzel yemekler yaptım.
Canım ya.
Ya.
Ay sana bir sarılayım ya.
Sarıl canım. Oh, seni çok bekliyordum böyle bir araya gelmeyi.
Canım. Ay canım ya.
Televizyonlarda izliyordum ama.
Ben sizlerin hakkını nasıl ödeyeceğim ya? Nereye gitsem hep böyleler biliyor musun?
Ama nasıl tatlısın biliyor musun maşallah.
Vallahi şeker gibi.
Herkes senin gibi olsun. Şimdi kalbe bak.
Canım ya.
Ay seni tanıdığımıza gerçekten çok memnun olduk.
Ben de çok mutlu oldum. Ah, duygulandırdınız beni ya. Tüm annelerimin ellerinden öpüyorum sizi.
Ben de senin gözlerinden öpüyorum.
O büyüklerimin, küçüklerimin, vallahi hürmet eden, saygı gösteren herkese daha büyük saygı, sevgi vallahi.
Sağ olasınız.
Canım. Zahide bir gözlerin yaşlı niye?
Bilmiyorum.
Var mı bir derdin? Niye ağlamak istedin böyle ya?
Ne bileyim o kadar güzel konuşuyorsun ki.
Şimdi kızlar burada başka neler yaptınız? Biz bunların hepsinin tadına bakalım.
Hadi bakalım.
Zaten hepsi eminim muhteşem, yıkılıyordur.
Aynen.
Bu yemekleri, bu menüyü genelde ne zamanlar hazırlarsınız? Her misafirde mi? Yoksa düğünde mi?
Genelde hazırlanıyor böyle. Normalde de yiyoruz kuru fasulyeyi ama şey mesela normalde etsiz yapıyor.
Hı hı. Ama burada etsiz yapıyorsunuz galiba.
Normalde genellikle ben bilmiyorum.
Niye?
Genellikle etsiz öyle misafire falan kullanıyor.
Hı hı.
Kimisi daha çok etli seviyor.
Doğru.
Zevke göre yani keyfimize göre öyle.
Kocan etli mi seviyor, etsiz mi?
Evet o etli seviyor, ben etsiz seviyorum.
<laughs> Nasıl anlaşıyorsunuz?
Kuru fasulye. <laughs> Vallahi ben kendi dediğimi yapıyorum.
O da mecbur yiyor ha.
<laughs> Mecbur yiyor.
Etli yap dediği olmuyor mu?
Diyor.
Kavga ediyor musunuz?
Mesela diyor, ben de diyorum ben sevmiyorum. Çocuklar da sevmiyor diyorum.
Ee, kızmıyor mu?
<laughs> Etmiyor, etmiyor. Çok anlayışlı, <laughs> etmiyor, yiyor.
Gerçekten mi? Ee, evde kimin sözü geçer?
Şimdi eskiden onun geçiyor da şimdi benim geçiyor. <laughs> Ne bileyim eskiden daha şey oluyordu, ne bileyim.
Eskiden niye öyleydi?
Şimdi ben mesela şöyle olsun dedim mi tamam diyor. Önce demiyordu.
Niye demiyordu?
Bilmiyorum ki vallahi.
Eskiden kendine özgüveni daha mı fazlaydı?
Herhalde. Şimdi artık çoluk çocuk büyüdü, karıştı. Pek bir şey karışmak istemiyor herhalde. <laughs> Ha, öyle oluyor.
Kala kala sen kaldın elinde. <laughs>
Ha, öyle oluyor. Aynen.
Kıymetini bileyim hanımın diyorlar değil mi?
Ha, öyle.
Ya ben aslında bunu şuna bağlıyorum biliyor musunuz Ayda abla? Erkekler geç olgunlaşıyor.
Ha genç.
Yani geç olgunlaşıyor.
Dedin geç geç şey diyor ha. Aynen.
O yüzden akılları sonradan Dank ediyor değil mi kız?
Çizli. Aynen öyle.
Aynen.
Ben de çok biliyormuşum gibi anlatıyorum da ne bileyim hani hep duyuyorum bunları.
Aynen.
Anadolu'daki bütün teyzelerim diyor ki aman diyor eskiden diyor beni hiç takmazdı diyor.
Takmazsın.
Şimdi diyor ben diyor aha buradayım diyor. Ben ne desem o olur diyor.
Oluyor.
Ben de bu işi ona bağlıyorum. Doğru mu acaba?
Doğru doğru. Vallahi doğru.
Eskiden çok huysuz muydu?
Huysuzdu. Dayak bile vardı şiddetle. Şimdi çok iyi.
Aa!
<laughs>
Boş ver, affettin mi onu?
Affettik canım, etmen olur mu?
Ya seviyor musun?
<laughs> Evet, aynen.
O zaman hadi.
Allah başımdan eksik etmesin. Bir dediğim iki etmez gerçekten.
Gerçekten. Ay.
Allah razı olsun.
Canım benim. Adı ne?
Tuncay.
Çok seviyor musun? O zaman buradan Tuncay seni çok seviyorum de.
Seviyorum. <laughs> Abo.
<laughs>
<laughs> Olmaz değil.
Niye, ayıp mı?
<laughs> Diyemem.
Kocacığım seni seviyorum de ya, ne olacak?
Abo diyemem.
Hadi ya.
Ben diyeyim mi?
De sen, aa bu, bu dünden hazır. Gel tamam. Sen gel, gel. Nerede seninki?
Benimki inşaatta.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Aranız nasıl?
Çok güzel.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Seviyorum, seviyor musun?
Aynen öyle. Seviyorum.
Ağlıyorum. Görüyor musun?
Görüyorum.
Sevdikçe seviyor musun?
kırk seneye ayak dayadım. kırk sene oldu.
Maşallah. on beş yaşında mı evlendin?
Ha, hemen hemen.
Nasıl geçti yıllar?
İyi geçti, kötü geçti.
Hiç kırmadı mı seni?
Ha, çok az.
Çok az. O kadar da olur.
Gençlikte, gençlikte o cahildi, ben cahildim. Şimdi ama baş tacı.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Ben kuru fasulyemi yiyorum.
Amin. Köfte koyalım.
Tamam, bir de köftenin tadına bakayım. Ondan sonra da bütün ekiple birlikte yiyelim, değil mi? Onlar da şimdi bakıyorlar. Canları istemiştir. Vallahi elinize sağlık. Çok hem temiz, hijyen hanımlar hem de çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Elleriniz hep lezzetli vallahi. Hanımlar ellerinize sağlık.
Afiyet bal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.